Hip hop is in a state of 911, so down the
Selamlar herkese. Bugün sizlere uzun zamandır yorumlarda gördüğüm, sürekli sorduğunuz aim haritasını göstermek istiyorum. Birçok e-sporcunun ve başta Unlost'un kullandığı bu aim haritası sizleri gerçekten çok geliştireceğini düşünüyorum. Şimdi anlatmaya başlamadan önce şöyle bir uyarıda bulunayım sizlere. Ben bu videoyu sadece size gösterme, aim haritasını sunma amaçlı çekiyorum. Öğretmeye çalışmıyorum diyeyim, daha doğru olur. Çünkü şöyle yorumlar alıyorum. Kendin daha bilmiyorsun, neden başkalarına öğretmeye çalışıyorsun gibi yorumlar görünce hani insan sinirleniyor. Ben sadece size sunacağım. Siz beğenirseniz kendiniz indirir oynarsınız. Şimdi beyler, öncelikle en önemli şeyi anlatayım size bu haritadaki. Şunlar hikaye, geçin bunları. Şimdi bu gördüğünüz yeşil alanlar var ya. Şöyle tıkladığınızda şu kısımların tamamı kapanacak. Botların hepsi bu kısma gelecek. Bunlar şu tek tek range'i gösteriyor. Mesela şunu seçtiğinizde biraz daha yakınlaşacaktır botlar. Bakın. Gitgide yakınlaşıyorlar. Botları böyle bir kısma toplayıp hızlıca aim çalışabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Yani isterseniz yakınlığı gitgide arttırabilirsiniz veya şöyle yaparsınız. Burası da açılır. Hatta böyle yaparsanız sizin için daha iyi olur. Şöyle. Bu ne ya? Evet. Şimdi gördüğünüz gibi her tarafta var.
Neyse. Umarım burayı anlamışsınızdır. Bunu gerek yok. Bu zaten şuraları falan kaldırıyor. Hepsini yeşil yaptığınızda. Hemen şunları anlatmaya geçeyim. HUD off dediğimiz haritayı falan kaldırıyor. Mermiyi kaldırıyor. Şu altta yazan her şeyi kaldırıyor. Sky off dediğimizde de ya burası FPS arttırmaya yarıyor açıkçası. Sky off dediğimizde hani şu an ben duvarla kapattım buraları ama normalde etrafta binalar falan oluyor. Onları kaldırıyor. Dağlar kalıyor geriye. FPS boost zaten FPS arttırıyor. Full potato da bunların tamamını kaldırıyor. Yanlışlıkla basmayın diye. Restart round haritayı baştan başlatıyor. Bullet holes, şimdi bak bu çok önemli. Böyle yaparsanız kan ve mermi izleri kalıyor burada. Buna bastığınızda hepsi kalkıyor. Infinite Ammo zaten sınırsız mermi. Show Impacts'te mermilerin nereye gittiğini gösteriyor sizlere. Şunu da geçelim. Kevlar Helmet botlara şey veriyor. Mesela Kevlar Helmet'te botlara çelik yelek ve kask veriyor. Mesela bu bot ölümsüz abi. Ölmüyor bu adam. Baksanıza. Manyak bir bot ya. Ölmüyor abi, neyse. Mavi yaptığınızda şu bayağı güçlü botlar geliyor. Boş iş yani. Burada kalması yetiyor. Ya da yeşilde. Bot look mod, bakın şimdi bot bize doğru bakıyor ya, buna bastığınız zaman bot arkasını dönüyor. Önünü dönüyor, arkasını dönüyor. Değişik yani. Beyazda kalması daha iyi sizin için. HS only moda geldiğimizde botlar vücuttan hasar yemiyor. Sadece kafa. Hemen bunu da geçelim. Şimdi sabit duran bir botu vurmak gayet kolay olacaktır. Buradan hızını ayarlayıp hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela 2 deyip şey yapalım. Sağ sol yapıyorlar sadece. Sonra bunu böyle yaptığımızda, alttakine yaptığımızda hem eğiliyorlar hem zıplıyorlar hem sağ sol yapıyorlar. Buradan da zaten hızı arttırabiliyorsunuz. Arap atı gibi koşmaya başlıyorlar. Her neyse. Şunları şöyle kapatayım abi. Long range ise botları daha uzağa götürüyor. Uzaktan vurabiliyorsunuz. Uneven ground'u bilmiyorum. Moving target'ta şimdi ben duvarları kapattığım için gözü uzaktan bir tane hedef geçiyor sağa doğru. Böyle mouse'unuzu çevirerek ona vurmaya çalışıyorsunuz. Vurduğunda çan sesi geliyor. O da önemli değil. Şimdi ben şunları bir açayım abi. Şimdi bakın. Nerede kaldık? Sound practice. Bu çok önemli. Ses kasıyorsunuz.
Şansımız öne geldi. Sağdan geldi. Buradan gelir şimdi. Aynen. Şimdi sağdan gelmesin ya. Arkadan falan gelsin. Bunlardan geldi. What the fuck? Neyse, böyle ses kasıyorsunuz falan filan. Burada spreyinizi geliştirmeye yönelik böyle şeyler geliyor. Duvarlar geliyor. Boxes şöyle kutular götürüyor yanınıza. Xbox dediğimiz. Bunu kapatıp crates diyelim. Crates'te de şunlar geliyor. Botları vurmanız güçleşiyor gitgide. Bunu da kapatalım. Buraya gelecek olursak burası sadece haritanın görünümünü değiştiriyor. Kafanıza göre seçebilirsiniz buradan. Hangisi hoşunuza gidiyor sonra devam edersiniz. Bu arada şunu kapatmayı unutmuşuz. Burayı ben kullanmadım ama ne işe yaradığını hemen söyleyeyim size. Buradan bakın mesela 100 kill 360. Ne diyor burada ben anlamadım mesela. <laughs> Ama burada 100 kill bak. Şuna bastığınız zaman 100 kill'i kaç dakikada alacağınızı hesaplayabiliyor. Sonra gelelim. Şuna tıkladığınızda zaten botlar hareket eder. Buradan silah seçiyorsunuz. Böyle yani. Buna tıkladığınızda ise şunlar yok oluyor. Daha rahat çalışabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bu atölye haritasının linkini bırakacağım. Umarım işinize yarar. Umarım kendinizi geliştirebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size bir yararı olacağını düşünüyorum çünkü bu haritayı kullanmaya başladığınızda. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, zamanınızı ayırdığınız için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.